Arkadaşlar merhaba, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bugün bir kez daha sizinle beraber bilgisayar toplama videosu çekeceğiz. Bu sefer farklı bilgisayar parçalarını kullandık daha önceki topladığımız bilgisayarlardan. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Orta segment bir bilgisayar. Bize maliyet yaklaşık 6000 lira. Hani bütün parçaların özelliklerini, aldığımız fiyatı video açıklamasına bırakacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ufak ufak parçaları anlatmaya başlayayım. İşlemciden başlıyorum. İşlemci olarak AMD Ryzen 2600X serisini kullandık. 4.25 GHz'lik 12 MB bir cache belleği var arkadaşlar. Gayet performanslı ve bize yeterli olacak bir işlemci. Biz işlemciyi 987 TL'ye aldık. Şu andaki fiyatı muhtemelen biraz daha pahalıdır. Anakartımız Asus'un TUF Gaming serisi arkadaşlar. B450 Plus anakartını kullandık. Aura özelliği var anakartımızda. Hani biraz daha bu anakartı ileriye dönük aldık arkadaşlar. Bir tık daha fazla para vererek aldık. Hemen onu da size fiyatını söyleyeceğim. 892 liraya arkadaşlar aldık. Bu da AMD işlemcileri destekleyen bir anakart. AMD'nin yeni nesil işlemcilerini destekleyecek arkadaşlar. Bu yüzden bu anakart tercihini yaptık. Soğutma sistemi güzel görünüyor. Daha önce kullanan arkadaşlar da var. Memnunlar. Biz de aynı anakartı kullandık. Gelelim ekran kartımıza. Ekran kartını seçerken arkadaşlar biraz zorlandık. Çünkü hem fiyatı düşük olsun hem bize performans açısından maksimum özellikleri sunsun diye AMD Aris 580 ekran kartını kullandık. Bu ekran kartı 8 GB kapasiteli DDR5 bir ekran kartı. Overclock özelliğine sahip. Bizim bunu aldığımız fiyat da arkadaşlar 1595 lira. RAM seçeneğimize gelirsek arkadaşlar Corsair'ın 2x8 GB yani toplamda 16 GB kapasiteli 3000 MHz'li bir RAM'ini kullandık arkadaşlar. Şöyle takım olarak geliyor zaten. SSD kullanmadık bu parçaları toplarken çünkü SSD taksaydık biraz daha fiyatımız artacaktı. O yüzden sadece 1 TB'lık Seagate'in 7200 RPM okuma hızına sahip bir hard diskini kullandık. Arkadaşlar monitörümüze gelecek olursak, bu arada şeyleri söylemedim. RAM fiyatımız 612 liraya almışız. Seagate hard diski 280 liraya almışız. 1595 liraya da Asus Aris 580 ekran kartımızı almışız. Şimdi gelelim arkadaşlar bu bilgisayar için kullanacağımız monitöre. Monitör olarak tercihimiz de BenQ'nun 75 Hz'lik bir monitörü oldu. 1 milisaniye tepkime hızına sahip arkadaşlar. Monitör fiyatımız 843 liraya biz aldık. Daha uygun bir monitör, daha başka bir monitör de tercih edebilirdik ama hem fiyat hem performans açısından bize yeterli geleceğini düşünüyoruz. Yine biz burada tecrübelerimizi, yaptığımız parçaları sizle paylaşıyoruz ki siz de ileride bilgisayar toplarken ya da aynı parçaları kullanırken bilgi sahibi olabilirsiniz diye. Bilgisayar parçalarından başka da bahsedecek olursak klavye ve mouse tercihinde <laughs> mouse'la biraz ucuza kaçtık. Everest'in SGM-X7 mouse'unu kullandık arkadaşlar. Bir tane mousepad'i var. Aslında oyun mouse'u ama hani fiyatı biraz uygun. Biz o yüzden tercih ettik. Fiyatı biraz daha aşağı çekebilelim diye. Klavyede yine Everest'in mekanik bir klavyesini kullandık arkadaşlar. Yaklaşık 80 lira civarında. Mouse da o şekilde. Bu Ekipmanların yaklaşık olarak maliyeti 6000 lira arkadaşlar. Bilgisayar kasası olarak da Frisby'nin kendinden 650 wattlık power sapı bulunan 80 Plus özelliğine sahip bir kasasını kullandık. Kasa içerisinde 4 adet fan bulunmakta. Yan tarafı cam. Hemen modelini tam hatırlamıyorum ama onu da hemen söyleyeyim. 9270G'ymiş modeli Frisby'nin. Ben özelliklerine bakarak aldım. Hani sırf bir model olsun diye girip araştırma yapmadım. Özellikleri hoşumuza gittiği için aldık. Dilerseniz arkadaşlar bilgisayar parçalarının yavaş yavaş kutu açılımına geçelim. Çünkü söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Sizler de zaten az çok özelliklerini biliyorsunuzdur. Eğer bu videoyu izleyip de bilgisayar toplamaya çalışıyorsanız ya da bilgisayar parçalarını araştırıyorsanız hemen hemen bütün hepsinin özelliklerini biliyorsunuzdur. Belki tek eleştireceğiniz yer mouse ve klavye olabilir. Mouse ve klavye tercihimize dediğim gibi fiyatı biraz daha aşağıya çekebilmek için yaptık. Hatta kulaklık dahi kullanmadık. Hani bir kulaklığımız da eksik. Onu da ilerleyen zamanlarda alacağız. Şimdilik bu kadar. Buyurun kutu açılımlarına geçelim. Kutu açılımlarına hemen geçelim. Şimdi işin en güzel tarafına geldi arkadaşlar. Ekran kartını montajlayacağız. Hemen kutu açılışına geçiyorum. Bilerek ekran kartını en sona bıraktım. Bayağı heyecanlı olacak. Ve karşınızda Asus Aris 580 8 GB DDR5 ekran kartı. İşte bu. Anca video çek zaten. Sakın bir el atayım deme. Kan bunu ters takıyoruz, hiç ters takıyoruz demiyorsun ya. Üst tarafta toz haznesi var, mıknatıslı. Burada toz girmesini önlüyor. Ayrıca sıvı soğutma da takabiliriz buraya. Kasamız onunla destekliyor ya da fan da ilave edebiliriz. Gayet tertemiz bir kasamızın içi var arkadaşlar. Kablo kalabalığından uzak. Ekran kartımızı montajlarken zaten gösterdik. Asus Aris 580. AMD Ryzen 2600X işlemci kullandık. Corsair'in 2 adet 8 GB'lık RAM'ini kullandık. 3000 MHz'lik. Kasamızda 4 adet fan bulunmakta. Bunlar RGB fanlarımız. Ayrıca anakartımız da RGB destekliyor. Hemen Kasamızın yan kapağını montajlayacağız. Bunun için şurada çentikleri var arkadaşlar. Buradan geçirdiğimizde bu şekilde kapatabiliyoruz. Ve kasamız çalıştırılmaya hazır. Bakalım başka ne çıkacak. HDMI monitör alıyoruz. Gönderdikleri VGA kablo. Umarım beni utandırırlar, HDMI koyarlar dedim ama HDMI kablo maalesef yok. Sizin de aklınızda olsun. Kablo alırsanız HDMI kablonuzu dışarıdan kendiniz temin edin. Ve 24 inçlik BenQ'nun monitörü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sırf Erman video çekebilsin diye nelere katlanıyoruz. Zahmet olacak ama Erman Bey, şunu tutar mısınız ucundan? Monitör düşerse maaşından keserim yalnız. Arkadaşlar HDMI diye bize başka bir kablo vermişler. Bu sanırım başka DVR kablo mudur nedir arkadaş ya? Bu HDMI değil. Bir de bunu da övünüyorduk. Maalesef bu kablo yüzünden televizyon HDMI kablosunu sökmek zorunda kaldık. Çok tatlı değil mi? Hazır mıyız? 3, 2, 1, Start. İşte bu. Evet arkadaşlar, bilgisayar kurulumumuzu bitirdik. Bütün parçaları tek tek tanıttık. Bilgisayar kasasının içerisinde montajladık. Şimdi de Windows kurulumuna geçtik. Windows kurulumundan sonra bilgisayar performansını değerlendirme, ölçme yapabilme imkanına sahip olacağız. Bilgisayarımız görünüş itibariyle hoş bir bilgisayar oldu. Özellikleri de gayet yeterli. Tam bir fiyat performans bilgisayarı oldu arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında kullandığımız bilgisayar parçalarını ayrıntılarıyla hem fiyat bilgileriyle sizinle paylaşmış olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.